Ben şu anda Boğaziçi Üniversitesi'nde Uluslararası İlişkiler bölümünde ve Siyaset Bilimleri bölümünde yüksek lisans yapıyorum. Burada da dersim için araştırma konum Alevilerin T B M M'deki asli ve betimleyici temsillerini inceleme, onları karşılaştırma, bu temsil biçimlerini karşılaştırma üzerine. Bu yüzden ben bir daha çok sayısal hani T B M M arşivlerini inceleyerek ve buradaki hem kanun tekliflerini hem genel görüşme konularını analiz ederek bir çalışma yaptım. Ama bunları, bu içerikleri daha iyi anlayabilmek için de sizinle de bir sohbet etmek istedim. Şimdi siz öncelikle kendinizi tanıtarak başlayın isterim. Kimsiniz, nerede doğup büyüdünüz ve meclis üyeliği süreciniz nasıl başladı? Kısaca bahsedebilir misiniz?
Ee, Evet, Ali Kenanoğlu ismim. Şu an için H D P İstanbul Milletvekiliyim. bin dokuz yüz yetmiş bir Tokat Almus Hubyar Köyü doğumluyum. Tabii Hubyar Köyü öyle sıradan bir köy değil. Bir Alevi inanç merkezi. Dolayısıyla ben de orada bir ocakzade birisi olarak bir dedenin aktif ocak hizmeti yürüten, dedelik hizmeti yürüten bir dedenin evladı olarak doğdum. İşte Hubyar Sultan evlatlarındanız, aynı zamanda ocakzadelik misyonumuz var. E, bu misyonla büyüdük genel olarak. E, işte daha sonra e, işte okul hayatı nedeniyle İstanbul'a e, gittik. E, orada işte ortaokul, lise, e, ben daha sonra bir iktisat okudum. Şimdi de sosyoloji e, okuyorum. Hala öğrenciyim ben de bir taraftan yani. E, sosyoloji üçüncü sınıftayım İstanbul Üniversitesi'nde. E, bizim en çok iştigal ettiğimiz konu herhalde bu sosyoloji alanı. Sevdiğim bir alandı. Bir, bir orayı da okumak istedim. E, milletvekilliği süreci tabii yıllarca ben e, bu Alevi inançsal misyonunda olmanın getirdiği durumla birlikte e, İstanbul'a yerleştiğimizde işte okul hayatının belli bir süresinden sonra e, Aleviliğe karşı ilgi duymaya başladık. Yani ilgiden kastım e, onunla ilgili okumak, e, işte araştırma yapmak, e, nedir ne değildir, e, onun Aleviliğin felsefesine yönelik okumalar yapmaya başladık. Bu bizi tabii e, Alevilik alanında ilk önce ben e, yani e, ne derler, profesyonel olarak değil ama amatörce e, saha çalışmaları da yapıyordum. İşte e, köylerde, özellikle bizim e, kendi inançsal ocağımıza bağlı e, köylerde e, işte gezip oradaki insanlarla sohbetler, işte röportajlar, derlemeler, e, bu alanda da çalışıyordum. E, Yani merak ettiğim için daha çok, kendi ocağımızın tarihini ve onun sosyolojisini de merak ettiğim için. E, bu bizi tabii şeye kadar taşıdı. Oradan Alevi örgütlenmesine e, taşıdı e, ve Ok Meydanı Cemevi'nde e, ilk işte e, gençlik sorumlusu olarak orada üye olup çalışmaya başladım. E, sonrasında işte Hacı Bektaş Anadolu Kültür Vakfı e, Ankara'daki Genel Merkez Yöneticiliği, e, Alevi Bektaş Federasyonu'nun e, kuruluşu ve onun kurucularından olmak ve böyle bir e, Aleviliğin e, örgütsel alandaki mücadelesi içerisinde buldum kendimi. Orada e, Alevilerin hak mücadelesini e, yürütmeye başladık. E, zorunlu din dersleriyle ilgili, e, kendi çocuğumla ilgili dava açtım ve Türkiye'de bu davayı ilk kazanan e, kişiyim. Benim çocuğum e, Türkiye'de mahkeme kararıyla din dersine girmeyen ilk çocuk. E, öyle bir süreci yaşadık. E, beraberinde işte bütün Alevilikle ilgili hangi e, hak ihlali söz konusuysa e, bütün bu süreçlerin içerisinde e, hem e, şahsen hem de e, Hubyar Sultan Alevi Kültür Derneği Başkanlığı olarak bir taraftan, bir taraftan Alevi Bektaş Federasyonu'nun e, Genel Başkan Yardımcısı olarak ya da yöneticisi olarak bütün bu süreçler içerisinde bulunduk. Tabii diğer taraftan e, bu işin bir tarafının siyaset olduğunu hep söylüyorduk. Yani sonuçta Alevilerin e, sorunlarının çözümünün parlamento olduğunu hep söylüyorduk. E, o esnada işte H D P kuruldu ve H D P e, parlamentoda e, bütün toplumsal kesimlerin kendisini e, temsil etmesini sağlayacağını ifade etti. E, bu kapsamda Alevi kurumlarıyla da görüşmeler yaptılar. Bizle de görüşmeler yaptılar ve biz tabii öncelikle e, Alevilerin e, yıllardır vermiş olduğu demokratik mücadeleden oluşturulan talepleri H D P'nin kabul edip etmediğini, nasıl baktığı üzerinden bir tartışma yürüttük. Ve H D P'nin bize dediği şuydu: biz oturup bir yerde kimse için talep yazmıyoruz. Geleceksiniz kendiniz e, bu talebi kendiniz yazacaksınız. Kendiniz e, parti programına koyacaksınız ve bunun mücadelesini birlikte vereceğiz. Tabii demokrat, demokrasi e, süzgecinden geçirerek şüphesiz. E, ve diğer bir kriter de sizin talep ettiğiniz şey başka inançların yasaklamayan, onların özgürlük alanlarını kısıtlamayan şeyler olması gerekiyor. Bu da demokrasinin bir gereği zaten. Bu kapsamda biz H D P'de e, siyaset yapmaya başladık. Ben yedi Haziran iki bin on beşte e, milletvekili adayı oldum ve o zaman seçildim. E, ve işte o günden bugüne de H D P içerisinde siyaset yapmaya devam ediyoruz. Şu anda bir yirmi altıncı dönemde beş yüz oyla kaybetmiştim ama şimdi tekrar e, yirmi dört Haziran iki bin on sekizde tekrar seçildim ve şu anda e, milletvekilliğinin e, aktif olarak sürdürüyoruz.
Teşekkür ederim. Ee, peki bu mesela bahsettiğiniz işte uzun yıllar çeşitli Alevi derneklerinde yer aldınız, işte yöneticilik yaptınız. Sizce bunlar milletvekili olarak seçilmekte, e, yani halk tarafından bunu hiç duydunuz mu? İşte biz sizi buradan tanıyorduk ve e, sizi işte böyle bir misyon yükledik, hani bizi temsil etmeniz açısından şeklinde halktan bir karşılık aldınız mı? Yoksa bu sizin e, kendi bireysel bir e, çabanız mıydı?
Şöyle oldu, ben tabii yıllarca bu mücadelenin içerisinde yer almış, kamuoyunda bildiği bir isimdim Alevi dünyası içerisinden, bilinen isimlerden birisiydim daha doğrusu. Alevilerin tabanı genelde C H P seçmeni, yani bu gerçeği de biliyoruz. Fakat ben bütün Alevi toplumlarının içerisine girdiğimde seçim, yani aday olarak ve H D P milletvekili adayı olarak, yani bir C H P milletvekili adayı olsam belki işim daha kolay olacaktı.
Hı hı.
Ama H D P milletvekili adayı olarak girdiğimde çok mutlu oldum. Çünkü o güne kadarki vermiş olduğum emeklerin toplumda bir karşılığı olduğunu gördüm. Çünkü gittiğimiz her yerde tam da bahsettiğiniz gibi mücadelemizi biliyorlar, bizi tanıyorlar ve bir saygı çerçevesi içerisinde bize davranıyorlardı. Bunun oya dönüştüğü de oldu. E, dönüşmeyip ama kapılarının arkasına kadar bize açıldığı da oldu. Bu da bizim için önemliydi. Yani illa her şey oy ilişkisi üzerinden olmaz siyasette. Zaman zaman siz meşru siyaset alanı da ararsınız ve oralarda çok rahatlıkla kendinizi ifade etme e, ihtiyaç hissedersiniz. Bunu sağlamış olduk. Ben e, ilk seçim startımı Yozgat e, derneklerinin bir toplantısında vermiştim. E, yani H D P milletvekili olarak Yozgatların derneğinde verdim. Oradaki karşılama, duyulan ilgi e, beni e, oldukça mutlu etmişti. Ve e, bütün e, seçim süreci boyunca ve milletvekilliği boyunca da Alevi kurumlar içerisindeki vermiş olduğum mücadelenin toplumda bir karşılığı olduğunu, emeklerimizin boşa gitmediğini görmüş olduk. E, bu da beni son derece mutlu eden bir sonuç oldu.
Anladım. Ee, ben şimdi bir de geçen yıl verdiğiniz iki kanun teklifiyle ilgili bir konuya geçmek istiyorum. Ee, bir cemevlerinin ibadethane statüsü kazandırılması amacıyla bazı kanunlarda değişiklik yapılması hakkında kanun teklifi. Bir de bu yılda e, Sivas İl Merkezi'nde Madımak Oteli'nin Madımak Utanç Müzesi yapılmasına dair kanun teklifinde e, sizin de imzalarınızı gördüm. Ben bu tarzdaki, yani daha çok Alevileri e, alakadar eden kanun teklifleriyle ilgili şunu merak ediyorum. Bu teklifi gündeme getirirken e, Parlamento içerisinde sorunlarla karşılaşıyor musunuz ve ne gibi sorunlarla karşılaşıyorsunuz?
Yani şöyle oluyor, biz tabii Türkiye'de ve de dünyada şu anda Alevilikle ilgili yaşanılan bütün gelişmeleri parlamentoya taşımaya çalışıyoruz. Bazen bu sizin bahsettiğiniz kanun teklifleriyle oluyor.
Hı hı.
Bazen ilgili bakanlıklara vermiş olduğumuz soru önergeleriyle oluyor. Bazen meclisin doğrudan araştırma komisyonu kurması talebiyle araştırma önergeleri şeklinde oluyor. Bazen de meclis kürsüsünden e, dile getirmek, komisyonlarda dile getirmek şeklinde e, sözlü e, ifadelerle oluyor. Burada şöyle zorluklar çektik. E, Türkiye'de genel olarak şöyle bir bakış açısı var e, ülke genelinde ve siyasi partilerde. Ya işte inanç siyaseti yapmayın, kimlik siyaseti yapmayın şeklinde bir bakış açısı var. Dolayısıyla bizim bu Alevilik üzerine ettiğimiz laflar, sözler, verdiğimiz teklifler, kanun teklifleri ve benzerine buradan e, bir bakış açısı oluşması bizi e, tabii zorluyor şey açısından, e, meclis içerisinde de, genel kanaat içerisinde de. E, biz tabii onu şöyle e, izah ediyoruz. E, tabii bizim kendi e, cephemizden bir haklı gerekçemiz var ve buradan zaten bu kanunları verip, bu teklifleri verip bu, buradan bu konuları yapıyoruz. Şimdi Türkiye gibi ülkelerde yani e, inançların, kimliklerin, e, kültürlerin, dillerin, dinlerin e, eşit olmadığı bir ülkede e, bir e, haksızlığa uğrayan, e, negatif e, etkilenen sistemin e, egemen inancı karşısında, egemen kimliği karşısında e, negatif etkilenen inançların ve kimliklerin siyasetini yapma, yapmanın bir kimlik siyaseti olmadığını biz biliyoruz. Bu bir hak arama mücadelesidir. E, bu kimlik siyaseti değildir. Türkiye'de bütün koşullar eşit olsa, bütün inançlar eşit olsa, bütün diller, dinler, kimlikler eşit olsa o zaman buna ayrımcılık diyebiliriz ya da işte bir inanç siyaseti diyebiliriz, bir kimlik siyaseti o zaman diyebiliriz. Fakat öyle değil. Yani Türkiye'de Aleviler hakları gasp edilmiş, ama eşit yurttaşlık hakkı elinden alınmış bir topluluk. Dolayısıyla buradan kaynaklı yapmış olduğumuz bütün çalışmaları biz bu sahikle savunduk. Fakat e, parlamento içerisinde bize şu da e, denildi zaman zaman e, muhalefet milletvekilleri tarafından dahi yani denildi. Ya siz e, ne sürekli böyle Alevilik e, gündeme getiriyorsunuz, E, genel e, konuşun e, diye ifade edildi. Aslında Ben sadece mecliste Alevilik konuşan biri değilim. Çünkü ben e, Sanayi, Ticaret, Enerji Tabii Kaynakları, Bilgi Teknolojileri Komisyonu üyesiyim. İhtisas Komisyonu olarak ve e, partimizin bu alandaki de sözcülüğünü de yürütüyorum. Benim meclis konuşmalarımın büyük çoğunluğu e, enerji alanında, sanayi alanında, e, bu alandaki e, çalışmalar e, da içerir. Ama buna rağmen diyelim her çıktığımızda kürsüye bir, bir dakikada olsa, iki dakikada olsa e, konuşmamız içerisinde, o süreç içerisinde, o tarihsel e, zaman içerisinde Alevilerle ilgili yaşanan bir e, hak ihlali varsa onu gündeme getiriyoruz yani her seferinde. Bu da birilerini rahatsız ediyor. E, bunu yaşıyoruz. Kimisi bunu bir bölücülük olarak e, adlandırıyor. E, kimisi de işte e, Alevilerin e, oylarına yönelik bir hamle olarak değerlendiriyor. E, buradan bakanlar oluyor, oradan kaynaklı olarak rahatsız olanlar oluyor ama sonuçta ben o toplumun içerisinden geliyorum. E, bu toplumun bütün sorunlarını, sıkıntılarını yaşayarak büyüdüm. E, ve yaşamım boyunca da e, Alevi olmamdan kaynaklı olarak birçok hak e, ihlaline uğradım. E, dolayısıyla bu kürsüyü bu amaçla kullanıyorum ve kullanmaya da devam edeceğim.
Peki bu hak arama mücadelesinde sizce hem sizin hem de diğer milletvekillerinin bu Alevi kimliklerini açık bir şekilde paylaşması olumlu veya olumsuz bir etki yaratıyor olabilir mi? Yani mesela hiç Alevi, yani kendisinin bir Alevi kimliği olduğunu söylemeyen birisinin de bu hak arama mücadelesine dahil olması nasıl karşılanıyor? Yani bu Alevi komünitesi demek istemiyorum ama e, o milletvekilleri daha kapsayıcı bir şekilde mi davranıyor, yoksa hani sen Alevi değilsin, sana ne oluyor şeklinde bir tepkiyle mi karşılaşılıyor bu hak arama mücadelesinde?
Ya oldu, bunun çok ilginç bir örneğini yaşadık. Ee, örneğin bu cemevleriyle ilgili düzenleme yasası komisyonda görüşürken e, bizim e, Plan Bütçe Komisyonu'nda görüşülmüştü bu. Plan Bütçe Komisyon sözcümüz Garo Paylan'dı. Garo Paylan e, cemevleriyle ilgili ve Alevilerle ilgili sözler sarf ederken e, A K P milletvekilleri sana ne Alevilerden, e, sen Hristiyansın, e, onlar Müslüman, e, biz de Müslümanız, seni ilgilendirmez şeklinde bir çıkış yaptı. Yani böyle bir e, e, ilginç bir e, itirazda bulundu. Bunu yaşıyoruz tabii zaman zaman. E, hani bize pek bunu diyemiyorlar. Yani bize en fazla oradan söylüyorlar. Yani ya çok işte Alevilik konuşuyorsunuz, her gün Alevilikle ilgili bir şeyler söylüyorsunuz şeklinde itiraz edebiliyorlar ama işte Garo gibi yani Alevi kimliği olmayan, işte bazen Hüda Kaya örneğin biz milletvekillerimizden başörtülü Alevilerle ilgili söz ettiği zaman bunu söyleyenler oluyor maalesef. Ee, ama yani, yani demokrasi böyle bir şey zaten. İlla sizin o topluluğa mensup olmanız gerekmiyor. Ee, ben de milletvekilliğim boyunca sadece Aleviler üzerinde değil, Kürt halkı üzerinde, Romanlarla ilgili, e, L G B T'lerle ilgili, e, diğer e, etnik ve inançsal e, kimliklerle ilgili çok e, fazla sayıda e, e, değindiğimiz, konuştuğumuz e, oldu.
Anladım. Peki bu sorunlara rağmen siz meclis içinde Alevi sorunlarına dair daha çok kanun teklifi ve genel görüşme önergesi gözlemliyor musunuz? Sizce bir artış var mı bunlarda?
Evet, e, şunu gözlemliyorum. Bizim e, parlamentodaki varlığımız Alevi e, inancına, kim, inançsal kimliğine sahip çıkarak ve meclis kürsüsünden de biz Aleviler diyerek, yani o kimliğin içerisinde öznesi olarak konuşmamızın etkileri var. Özellikle diğer Alevi e, milletvekillerinin, yani kimliklerini açıklamayan, açığa vurmayan, e, işte onu e, onun onun üzerine hiçbir değinmede bulunmayan e, milletvekillerinin ya da partilerin e, bu meseleye el atmalarını e, sağlıyor bizim e, bu yöndeki siyasetimiz. Çünkü bu alanı biz doldurmuş oluyoruz ve bu alan büyük bir alan. Yani Türkiye'de e, önemli bir seçmen kitlesi e, Alevi inançsal kimliğe sahip. E, dolayısıyla o alanı bize kaptırmak istemiyorlar. E, bu da hani bizi memnun eden bir şey. Yani bize kaptırmasınlar zaten. Herkes bu ülkede hangi sorun varsa ona sahip çıksın. E, hep birlikte sahip çıkalım. E, mesele zaten o sorunların ortadan kaldırılmasıdır. E, bu anlamıyla memnunuz e, diğer partilerin ve diğer e, milletvekillerinin de bu alana e, giriş yapmasından. Çünkü bizimle birlikte, bizim parlamentoda yer almamızla birlikte bu sayı arttı. Yani onu söyleyeyim.
Ben de T B M M arşivlerini incelediğimde genel olarak bu görüşme konularının arttığını görüyorum ama özellikle iki bin on iki yılından itibaren e, mecliste bir artış olduğunu görüyorum. Özellikle de bu geçtiğimiz iki bin yirmi iki yılında e, bir çok yani artış noktasına ulaşmış. Sizce bu artışın sebebi sadece e, H D P'ye veya bazı milletvekillerine bu konuyu kaptırmamak mı, yoksa başka sebepleri de olduğunu düşünüyor musunuz?
Ya şöyle, iki bin yirmi iki yılına, e, yani onun öncesinde tabii e, yıllardır Alevi kurumları e, bir mücadele yürütüyorlar ve hak arama mücadelesi yürütüyorlar. Eşit yurttaşlık talepleri var. Bununla ilgili e, mitingler yapıyorlar, eylemler yapıyorlar. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidildi, davalar kazanıldı. E, birçok mücadele var. E, bu mücadele tabii ki e, siyasette karşılığını buluyor. E, iktidar da e, bunu görmek zorunda kalıyor. İşte Alevi çalıştayları yaptı. Kimi zaman Alevilerle bir araya geliyorlar ve çeşitli düzenlemelere e, adım atıyorlar. iki bin yirmi iki yılında bu konuyla ilgili bir düzenleme e, geldi e, kanun teklifi olarak meclise ve cemevleriyle ilgili bir takım yasalar e, geçti. E, buradan kaynaklı olarak iki bin yirmi iki yılı Alevilik e, açısından mecliste gündemin çok e, fazla olduğu bir yıl oldu. iki bin on ikiden bu taraf olması e, Yani e, H D P'nin e, varlığı e, ve Alevi e, hak e, mücadelesini bir siyasi özne olarak e, ele alması e, önemli ölçüde e, diğer partilerin ve iktidarın da bu alana yönelmesini etkilemiştir. Ama bunu tek sebep olarak söylemek haksızlık olur e, tabii ki. Yani Alevi kurumlarının, Alevi örgütlerinin mücadelesini de görmek gerekir. Yani bunu sadece bizim parlamentodaki mücadelemize ve H D P'nin mücadelesine bağlamak da haksızlık olur.
Peki bir de bu yani konu sayı olarak artış oluyor ama aynı zamanda içerik olarak da bir genişleme görüyorum ben. Çünkü iki bin on iki öncesinde daha çok sadece cemevlerinin ibadethane statüsüne e, değinme, yani bu konuda bir odaklanma görüyorum. Ama iki bin on iki sonrasında daha çok işte bu temel hak ve özgürlüklere e, tartışma konusu haline getirmede daha bir artış var. Sizce bu içerik bakımından olan genişlemenin sebepleri ne olabilir?
Ya şöyle söyleyeyim, tabii e, siz konuyu incelediğiniz için e, hangi e, partilerde, hangi vekiller üzerinden böyle bir gelişme oldu bilemiyorum ama daha önce e, örneğin Cumhuriyet Halk Partisi'nden Ali Rıza Gülçiçek, e, Alevi e, Avrupa Alevilikleri Federasyonu, Almanya Alevilikleri Federasyonu yöneticilik yapmış birisi, bir ağabeyimiz e, mecliste yer aldı ve bu o biraz bu konulara e, bizden önceki süreçlerde e, eğildi, e, o vardı. E, İkincisi iki bin on ikide H D K kuruldu, Halkların Demokratik Kongresi ve biz H D K içerisinde, o zaman milletvekili değildik ama H D K içerisinde e, Halkların İnançlar Komisyonu'nda çalışmaya başladık. Ben orada çalışıyordum örneğin siyaset alanında. E, ve dolayısıyla dönemin H D P, yani B D P'ydi o zaman, dönemin B D P milletvekillerine e, bu konularda destek veriyorduk. Yani şunları meclise taşıyın, şu konularda konuşma yapın diye e, bir altyapı desteği veriyorduk. Yani bir yönlendirme söz konusuydu. E, diğer taraftan e, bir e, yılını hatırlamıyorum ama örneğin Dersim'le ilgili çok e, tartışmalar e, meclis gündemine taşındı ve bunların getirdiği e, bir Alevilik tartışması da mecliste e, yoğun olarak gündeme gelmeye başladı. Tüm bunları yan yana getirdiğiniz zaman iki bin on ikiden bu tarafa e, Alevilikle ilgili farklı konularda e, meclis çatısı altında e, gündemleşmeye başladı Alevilik.
Anladım. Benim şimdilik e, bu T B M M'deki temsillerle alakalı sorularım bu kadar. Sizin eklemek istediğiniz başka bir şey varsa e, onu da dinleyebilirim.
Evet, tabii şöyle, bizim parlamentodaki bu çalışmamız ve parlamentoda Alevilerin sesi, nefesi olma gayretimiz, diğer taraftan Alevi örgütlülüğünü ve Alevi kamuoyunda e, etkileşimine geçiyor. Yani sadece siyasi partilerin, e, diğer siyasi partileri değil, e, bu e, Alevi kurumlarının, Alevi toplumunun da bu konuya yönelik e, duyarlılıklarını arttırıyor. E, çünkü me- meclis meşru bir alan. E, hani mecliste e, Alevilik konuştuğunuz zaman e, bu e, doğal olarak kendisine böyle genel toplum içerisinde bir meşru e, zemin oluşturuyor. E, buradan kaynaklı olarak daha önce çok fazla Alevilik gündemi olmayan e, Alevi toplumu e, içerisinde ya da çeşitli kurum ve kuruluşlarda e, çalışan, oralarda siyaset yapan, e, demokratik kitle örgütlerinde bulunan e, Aleviler de e, bizim bu e, çıkışımızla birlikte e, o alana yönelik söz söylemeye ya da kendilerinin de e, Alevi olduğunu ifade etmeye başladılar. Aynı şekilde Alevi kurumları da bu meseleye e, hani e, hani tatlı rekabet denilen bir şey vardır ya, e, hani o ona istinaden bu alanda çok daha e, aktif olmaya e, başladılar. Tabii bu bizi de besleyen bir şey oldu. Çünkü biz oradan güç alıyoruz. Yani Alevi kurumlarının mücadelesi bizim burada sesimizin daha gür çıkmasını sağlıyor. Böyle bir karşılık, karşılıklı etkileşime de e, sebebiyet verdi. Olumlu anlamda söylüyorum. E, bu anlamıyla tabii bu işin e, Avrupa boyutu da oldu. Yani Avrupa Parlamentosu, Avrupa ülkelerindeki parlamentolardaki yansımaları da e, karşılıklı bir etkileşime sebep oldu. Ve e, dünyanın e, yani Avrupa, Türkiye açısından değerlendirirsek bu e, alanda uluslararası e, arenada da e, Alevilik konuşulmaya, gündemleşmeye e, başladığını söyleyebilirim. Fazla.
Evet, ben de öyle gözlem.
İlk defa, yani ilk defa başladı, başladı der, dersek haksızlık olur fakat yoğunlaştı, arttı, çeşit, çeşitlilik arttı, yani gündem çeşitliliği arttı, konu sayısı arttı filan, böyle şeyler oldu.
Yoğunlaştı. Hı hı. Evet, ben de aynı şekilde e, araştırmalarımda ben de o şekilde gözlemledim. Benim de sorularım bitti. Cevaplarınız için çok teşekkür ederim. Bence çok güzel bir sohbet oldu. E, bu şekilde bu alanda e, kullanacak. Size de e, çalışmamı bitirdiğim zaman eğer ilgilenirseniz e, son halini gönderebilirim, paylaşabilirim.
Çok memnun olurum. E, merakla bekliyorum. Çok memnun olurum. E, ben de meclis içerisinde e, milletvekilliğim e, süresince e, meclis arşivlerinde e, Alevilikle ilgili çeşitli konularda çalışma e, yapıyorum. Yani bir taraftan. E, örneğin kitap e, derlemesi diyeyim daha doğrusu.
Hı hı.
Örneğin e, Sivas katliamı mecliste nasıl işlenmiş? E, işte Sivas katliamının yaşandığı andan E, bugüne kadar, yani iki bin yirmi iki sonuna kadar e, bütün tutanakları taradık ve e, onları bir, bir kitapta topluyoruz. E, yine e, Koçgiri, Dersim, Maraş e, katliamları ile ilgili aynı şeyi yaptık. E, bütün bunları da biz de böyle bir çalışma yürütüyoruz. E, vekilimiz,
Ben de onları okumak isterim. <laughs>
vekilimiz bittiği zaman e, bütün bu konular meclis arşivlerinde nasıl e, konuşulmuş, e, hangi parti ya da milletvekili ne söylemiş, bu konular nasıl tartışılmış, bunları da biz de kamuoyuna sunmuş olacağız. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.